Onur hoş geldin. Bugün ihracat yapan sanayici gibiyiz. Enerjimiz yüksek, yüzler gülüyor. Gemiye verdik malları. Hadi biz de başlayalım. Buradan ilerleyelim. Tereyağlı arpa şehriyeli pirinç pilavı. Napoli'den istiridye bolognese. Urfa'dan bulgurum, kekikli tavuğum, İstanbul'dan ıslak hamburgerim, Edirne'nin tescilli lezzeti ciğer sarmam, patlıcanlı kebabım, 35 plaka muhafazakar yemeğim, İzmir köftem, Balıkesir'den kokolarım, kokoreçlerim. Yanında İspir'den, Erzurum'dan şöyle gösterelim, kuru fasulyemiz var. Arka tarafta cam gibi 03 kalibreden etli nohutum. Yanında çeşme plajı, çeşme plajı deyince şöyle suyunu gösterip önümüzü ilikliyoruz adeta efendim. Paşa köftemiz Macaristan'dan Zigetvar valimiz 400 yıl önce yaşamış bilge bir kişilik, aynı zamanda bir tanınmış isim diyoruz ona. Hasan Paşa'yı anıyoruz. Hacı'nın gülen yüzünü gösterirken arka tarafta kuzu tandıra bakıyoruz. Kuzu tandırı da dünyanın diş hekimlerinin tek tavsiye ettiği et. Lif lif efendim. Tirana uzanalım. Burada bir hızlanıyoruz. Yaprak sarmam, lahana sarmam, tavuklu köftem, enginarım, mantarım, karışık otum, ıspanaklı kaşarlı yemeğim, bamyam ve lokanta usulü kızartmamla tezgahta full kadroyuz. Sahnede